Selam. Selamlar. Bugün Yorick Morris'le ayrık ittirmenin dibine vuracağız. Karşımızda 226k Chogath var. En güzel koridor dondurma nasıl yapılır? Kuleleri erkenden nasıl yıkarsın? Bunların hepsini göstereceğim. Üçlü kuvvet alacağız. Kulelere fazladan vuracağız. Q'muz fazladan vuracak pırıltı sayesinde. Omurga kıran alacağım. Yine kuleleri yıkacağız. Vahşi Hydra, Serilda, en son Karabalta rakibi mahvedeceğiz. Girdiğim rün ve şarj dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Birazcık da rünlerin mantığından bahsedeyim. Şunlar kuleleri yıkmak için, artık öğrendiniz. Buradan para kasacağız. Ayakkabıyı bedavaya aldığımız için bizi 300 altın kâra sokuyor. Üzerine 10 hareket hızı veriyor. Bak şuradan da E sayesinde hareket hızı gelecek. Adamı yavaşlattım. Hareket hızımı alacağım. Hadi başlayalım. Q'muz da şöyle bir Nasus'un Q'su gibi. Bu nasıl yedim lan onu? Sağ tık atıyorsun. Son vuruş yapabilirsen yerden mezar çıkarıyorsun. Bak gördüm, ikinci mezarımız. Bunu 4'e kadar biriktireceğiz. Sonrasında Cho'Gath'ı bir güzel keseceğiz. Bak 3'te çıkarmıyorum bilerek.
Seni almaya geliyor.
Bekliyorsun halen. Aynı zamanda seni iyileştiriyor da. %50 canın altına düştüysen bu iyileştirme artıyor. Öyle bir E attım. Hortlaklarla beraber saldırıyoruz. Bak hareket hızı geldi, gördün değil mi?
Kalıntılarını savur. Hayata.
Helal lan Chogath, güzel dövdün ha. Bu benim çocuklardan da can çekiyor. Bu baya kötü oldu. Botumuzu basalım artık. Bu adam acımıyor bize. Aim attım. Q'ları çıkardık.
Onlara katılmaz mısın?
Adam çok ayık oynuyor oğlum. Niye bu kadar iyisin sen?
Duyuyor musun? Son yaklaşıyor. Bu geçici arafın keyfini.
Ölmedik lan, çok iyi. Kartuş haini. İçinden geçeceğim. Sen daha uzun kılıç aldım.
Fani dünya.
Teleportumu attım. Kartuşu exhaust'u bulan kimse var ya. Gerçekten sıkıntılı.
Adaların feryatları.
Seni keseceğim dememiş miydim ben? Lan! Bak daha yeni size söz verdim. Adamı kestim. Burada da şunu yapacağız. Biraz mezar çıkarabilsem. Bu arkadaşı da keseriz. Ama sen yemiyorsun ya benim yeteneklere.
Vücut bul. Senin lanetin bizim umudumuz.
Arkadaşlar Yorick oynaması bu yüzden zor. W tutturması zor, E'yi tutturması zor. Ama bir yapmaya başlarsanız rakibin içinden geçiyorsunuz.
Senin peşindeler. Hoş geldin ama fazla kalmayacaksın.
Lütfen. Garip bir adam lan bu Chogath. Lane'i de dondurabildim, güzel. Koridor dondurmanız da bu şekilde bak. Minyonları burada tutabiliyorsan her zaman kazanırsın. Hem XP'de önde olacağız hem de minyonda önde olacağız.
Malıyım.
Şu an minyonda önde değilim. Atlayın hortlaklar. Adama negatif hasar atıyoruz ya. Şimdiden videoya like atıp yorum bırakırsanız harika olur. Bu sayede YouTube bizi önerir ve kanalımız 150.000 abone olur. Öyle devam ediyorum, 6 leveliz. Şimdi size bir de double jump'ı göstereceğim. Hortlakları... Aa, ama yemiyor. Aa, ben atamıyorum. Tamam, kabul ediyorum. 6 olmaması lazım bu adamın.
Aa evet.
Bak yine yediremedim.
Seni anımsıyorum.
Kocaman Cho'Gath'a yetenek atamıyorum.
O da 6 oldu. Flash'ını aldık, güzel.
Topraktan geldiler.
Of, çok güzel öldürdük ya. Harika öldürdük adamı. 37 milyon, 38 milyon. Birazcık ilerlemeyi deneyeceğim ama kartuş gelebilir. Milyoncuklarımız bitti.
Her şey yok olup gider. Ben hayat.
Beni salma zaten, tamam mı? Sonsuza dek burada oyna. Ben base'imi atıyorum. Şöyle alt eşyaları aldık. Bir tane totem alacağım. Son gaz koşacağım. Bir dakika sonra bakın vadi çıkıyor. Vadi ulti ile birlikte alabilirsiniz. Çok kolay oluyor. Canım bile gitmiyor. O derece kolay. Hatırlarsanız çok attı, flash'ını atmıştı değil mi? E'yi tutturacağım. Sonrasında ultiyi çağıracağım. Bir güzel keseceğim bu adamı. Bu sefer yetenek kaçırırsam ben bir daha LoL oynamayacağım. Kule altınımızı aldı.
Onlara kürek ölülere hizmet ediyor.
Ultimi çağırdım. Ignite'ı da attık. Bay bay kankam. Bakın vadi çıkıyor demiştim. Vadiye ilerleyeceğim.
Konuşacak.
Son gaz koşuyoruz. Ama diğer hortlaklar niye gelmedi? Bu arada arkadaşlar ilk W fullüyoruz. Bunun sebebi de şu. 3. seviyede 3 can oluyor. Rakip genelde buna sağ tık atamıyor hani. Sana vurmak zorunda oluyor. Sonrasında 5. seviyeye getiriyorsun. 4 can oluyor. Mükemmel bir şey. Şöyle geldik, bunu da aldık. Bunu da alalım. Hatta Cho'Gath gelirse onu da keseceğim. Bırakalım lane'i ittirsin. Totem atmaya gelebilir.
Öteki taraftan bahset.
Ultisini de bastı.
Belki orayı
Selamlar kardeş.
bitmek bilmiyor.
Bye bye. Adam işte o W'nin içinde kalınca hiçbir şey yapamıyor. Bak şu Yorick'i bir hafta boyunca oynayın. Her oyunu taşıyacaksınız. Size söz veriyorum. Deneyin arkadaşlar. TR sunucusuna bir hafta boyunca Yorick oynatalım. Şimdi yarma işlemi başlıyor. Umarım teleportu yoktur.
Bir mezar daha nedir ki?
Bak, tek seferde kuleyi de alabilirim. İzleyelim. Açtım vadiyi. Muhtemelen aldık ya. Alamayacağız. Süreye inmesi lazımdı canının.
Sürüyle ruh bir avuç beden.
Ama zorlamayıp base atacağım. Hanıma bak lan, korkak gibi kaçıyorsun diyor. Bu nasıl hanım böyle? Şu kuvvetimi bitirdim.
Keşişler bile fani şeylere muhtaçtır.
Buradan şunu alsak, buradan bunu alsak, tekrardan teleportumuzu atsak. Cho'Gath da habersiz tabi. Bir daha ölecek şimdi bana. Ama hortlaklarınız olmadan saldırmayın arkadaşlar. Biraz bekleyin böyle. Geldim.
Adaları unutmaz.
Bak önce hanımdan şöyle bir hortlak çıkarmayı deneyelim. Hanım saldırsa.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Hortlaklarımız çıktı. E'mizi attık. Bu arkadaş da öldü. O da mı öldü?
Kalıntıların boşa gitmeyecek.
Neredeyse.
Oğlum 3 kişiye karşı savaşıyoruz. Çok iyi lan. Kartuş öleceğim mi artık? Corki'ye uzaktan bir yetenek atabilirim. Of lan, alamıyorduk ha. Minyonsuz kule aldık. Zinza videosuna selamlar.
Her şey.
Bu yorick oyunu bir güzel taşıyacak. Bizim takım sanki biraz fidliyor gibi 0-2. Bot lane'imiz 3 skor var ama 3'ü de Leona'da.
Teşekkürler ve istirahat.
Buradan halen altın geliyor. Omurga kıranı da bitirdim.
Fani dünyanın eşyası da aynı.
Bir tane zırh eşyası, bir tane uzak görüş ilerliyorum. Asıl kule yıkmayı şu an göreceksiniz. İki tane mükemmel kule yıkan eşyamı aldım. Buradan zırh büyü direnci kazanacağım. Kuleleri fazladan vuracağım. Rakibi mahvedeceğim. Tekrardan geldim. Hortlaklarımız çıkıyor. Bu hortlaklar da hanım sayesinde çıkıyor bu arada. Yani normalde mezar kazman gerekiyor. Hanımın olursa bir defa dokunması yeterli. Lanetliyor onu. Direkt diriltiyor. Necromancer gibi düşünebilirsiniz. Oğlum bunlar da çok çirkin lan. Tiplere baksanıza. Üzerine attım.
Ölümün bir anlamı var.
Hanımı bu kadar derinlere sokmayın ama öldürtürsünüz. Şöyle bir mide ilerleyelim. Teleport geldi oraya da. O zaman bunları alayım ben bir.
Senin laneti
Bak hepsi dönüşüyor.
ölümün olacak.
Hanım ölme gel hanım. Cho'Gath'ın yerinde olsam hanımı hemen yerdim. Yine omurga kıran sayesinde milyonumuz tanklaştı, ölmeyecek. Bunun sayesinde de o kuleyi bir güzel alacağım.
Kazmalıyım.
Uzak görüş. Sana bir E atsam ne olur? Olmadı. Direkt kulene saldıralım o zaman.
Bazen sonu beklemenin
Bak yanlışlıkla sizin hortlaklar rakibe saldırabilir. Buna dikkat ediyorsunuz.
adalar unutmaz.
Yeme lan hanımı. Hanım ölme. Hayır hanım hayır. 400 altın daha alacağım. Hanımı saldık, 700 altın aldık. Bezevenk yorick. Buradan kaç geliyordu? Hep unutuyorum. 400 geliyor değil mi buradan? Dakika 14'te 400 altınımızı aldık. Bakın 375 üzerine 25 geliyor. Ben yine vadiye gideceğim.
Dereleri ben kaldıracağım.
Jinx base atıyordu beni durdurmak için. Leon ultisini yedi. Oha yazdı Katarina'da. Bunu da alalım mı? Biraz aç gözlük yapalım. Oha neden iki eşya? Vay. Sonrasında bize hakarette bulundu. Tam vuramıyorum. <laughs> Arkasına vuramıyoruz. 200 altın daha cebimize girdi. Şimdi base'imi atacağım. Bot lane'den devam edeceğiz. Ama eşya alamıyorum ki. Çok saçma bir base oldu ya. Tamam bunu bitirsem.
Beni bununla gömmeyin. Dünya
Serilda mı Vahşi Hydra mı? Serilda alacağım. Çok öndeyim çünkü. Teleportumu şöyle attım.
Selam.
Gel.
İkisini birden tekledik. Ben buradan gidiyorum. Gelme Leona. Tek yarayacağım. Buraya vade açmanız gerekmiyor.
Fanidir ki.
Canı zaten bayağı az. Corki gelecek. Tarif de patlatmadım. Çok iyi oldu. 300 altın daha. 1-2, 1-3, 2-2, 3-2. Takımımızda bu şekilde vadimi koydum.
Kendine neler oldu? Kazmalıyım. Uyanın. Yeni bir vazifemiz var.
Sakin olun lan. Sakin olun oğlum. Adam şurada pusmuş beni beklemiş. Teleport falan atmış abi de. Tamam, Serilla'mı bitirdim. Buradan Tiamat'ımı aldım. Minyonları da daha kolay keseceğim. İki tane de totem alalım. Cebimizde dursun. Çok eğlenceli bir oyun oluyor. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur. Bir anda like'ınızı atmışsınızdır. Bu arada katıl ve süper teşekkür yapanlara çok teşekkür ediyorum tekrardan. Şöyle son zamanlarda destekleyenleri hızlıca okuyacağım. Osman 20 lira atıp sezon 14 gelmeden pis sorunsalı gelir mi demiş. Guillotine Skull 50 lira atıp Top Lane Irelia veya Gragas gelsin demiş. Ata Motorcu Aurelion Solis demiş 50 lira atıp 1-2 2-4 2-3 3-2. Bizim takım son gaz fidlemeye devam ediyor. 6 defa ölen bot lane, 6 defa ölen bunlar.
Adımı unut.
Beni niye pingliyor lan şu an? Geldim, rakip ormanı çalacağım.
İki taraf seni bekliyor.
Burayı biliyor olabilirler. Burada bir Corki'yi bekleyelim. Lan Kartuş geldi. Kartuş öldü. Şöyle çağırsam hanım yavaşlatsa onu. Ya burada düşündüğüm şey şuydu. Serylda sayesinde hanım onu yavaşlatacaktı. Yapamadı.
Lanetliler kaderlerine direniyor.
Öldün kanka. Shutdown aldım bile.
Çürüyecek.
Bana gelme kank. İtem var. Takıma bunu anlatmak zorundasın.
Adalar unutmaz.
Böyle bir dönüştürelim önce. Dönüşün kankalar. Bunu W'ye aldım. E'yi tutturdum. Öldü mü? Öldü. Cho'Gath'ı da alanın içine aldık. Buradan 400 altın. Hızlıdan kaçmaya başladık yine. Şuraya fırlattım. Cho'Gath 9x diyor.
Her şey çürür.
Aa, midden kule altını alacağım. Yetişebilirsem. Şuradan alabiliyor muyuz? Alamadık. Aldık mı? Alamadık galiba. Bilmiyorum. Bunlar bir dönüşsün. Cho'Gath buradan gelecek.
Vaktiyle ölüleri kaldırmaz, toprağa verirdim.
Devam ediyor. İlginç. Selam beyefendi. Ben geldim. Ölüyorsunuz Cho'Gath Bey. 324 altın ründen geldi bu arada. Cho'Gath'ı kesince 200 geldi. Ben şuraya teleport atacağım. Doğru zamanı bekliyorum.
Sonra doğru bir adım daha.
Hydra'yı bitirmeyeceğim. Karabalta'yı bitireceğim. Teleportumu attım. Bence bu yorick <laughs> taowb yazdı. Beni bir şekilde gördüler yine.
Vazifem ruhları sonlarına taşımak.
İki hortlakla baron almayı deneyeceğim. İki tane bayağı az ama ya.
Bendeler.
Master da yardıma geldi. Daha hızlı alacağız. 4 tane hortlağınız varsa dakika 20'de baron alabiliyorsunuz. Çünkü baron size vurmuyor, hortlaklara vuruyor. Hortlaklar da hasar yemiyor. Karabalta da hortlaklarla beraber çalışıyor. Bunu da kullanın. %30 rakibin zırhını kırdığını düşünsene. Ya W'nun içine alıyorsun. Karabalta çalışıyor. Mahvediyorsun. Çok sevdiniz lan değil mi Yorick'i? Ben de çok seviyorum. Bak böyle bir takımdayız. Gerçekten kaybedeceğimiz oyunu kazandırıyorum ayrık ittirerek. Hepsi base atmak zorunda. Ejderi al yazayım. Adam botu yarıyor. Biz burayı yarayacağız.
Beni alıp götürmesine tek engel yok.
Oyunu bile bitirebilirim yani. Gelmiyorlar. Kendileri bilir. Tek yiyecek bu kule.
Bu ordu her şeyi tüketiyor.
İzleyin.
Ebedi döngü.
Tamam, zorlamayacağım. Mid kulesini alalım. Base atayım öyle gideyim ya. Daha kolay olacak.
Adalet uygular.
2200 altınımız yok, o yüzden alamadım. Bir daha base atarız.
Sonun çaresi var.
<laughs> Ne saçma oldu lan böyle. Bir daha base attım.
Keşişler
Tamam. İstesem backdoor'la bitirebilirim ama ben birazcık takım savaşı yapmak istiyorum. Şu Corki'yi az daha keselim. Bak dakika 23'te full eşya olduk. Ona göre. Master'a taptan git dedim.
sana uzanıyorlar.
Hepsi buraya geldi. Şurayı pingleyelim.
Beni yaşamın gözyaşları koruyor.
Bak cidden çok güzel bir backdoor atarım ama. Ben skor alacağım. Kankam gelme gelme.
Ben kaldıracağım.
Adama gelmeyi anlatamıyoruz. Selam Corki. Ben şimdi dümdüz oyunu bitirsem ne yapacaksınız?
Ben nizamımın ilki ve sonuncusuyum.
Hanım ölme lan. Hanım kesin öldü bu arada yani. Kaç kaç kaç. Dönüştür. Benim adıma onları tekrardan dirilt. Mid kulesini alamadık. Şuradan bir son bir team fight çevirelim hadi. Öldünüz kankiler. Kaç hanım. Hanım kaç. Aa, kart ultisine dojladım. Buradan geçerken. Aman mid kulesini de alacağım. Uzak görüşümü attım. E'mizi attık. Hanım ölme, hanım ölme, hanım ölme.
Tek çarem laneti lanetle sökmek.
Kaç hanım. Bak Brand'e bak nasıl kovalıyor. Şu toteme teleport atıp bir backdoor atalım mı? Buradan da ayakkabıyı sattım. Son olarak bir tane alacağım. Yani hareket dışına alet dans çalabilirsiniz. Ya da tahsiller çekip daha çok damage atarsın.
Eşyası da ani olur.
Şöyle bota teleportumu attım.
Adaları unutmaz.
Hortlaklarımız çıktı, koşuyoruz. Jinx tek yiyecek, izleyin. Ya da Brand.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Tamam hanım, geri çık. Eğleniyoruz adamlarla ya. Üf, Corki yaktı herkese. Bak mesela şu an dümdüz gitsem oyun bitiyor. İzleyin abi. Dümdüz ilerliyorum. Base atabilecek olan yok. Bak Corki deniyor, olmuyor.
Bizim kaderimiz ölümden.
Lan şu bitiriyor. Bitirme lan. Bak oğlum emrediyorum sana. Hayır. <laughs> Birazcık daha adam kesecektim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Harika bir videoydu. Zafer. Only Dark 3031 demiş ki tao ne zamandır keşfetime çıkmıyorsun? Bunun sebebi şu arkadaşlar. Hasta olduğumda 10 gün video atamadım. Bunu bilmeyen arkadaşlar var, o yüzden söylüyorum. YouTube'un algoritması video atmazsanız size önermiyor. Belli bir düzenin varsa onu bozmamak zorundasın. Sizler de videoya like atıp yorum bırakıp çaba gösterirseniz kanalımız 150 bin abone olacaktır ve videolar önerilecektir. Eskiden 70 bin izleniyorduk. Şu an 35 bine düştü yani. Düzelir umarım. Neyse uzatmayacağım burayı. Yorick ile S artı kazandık. 15-1-0, 15 KDA. 20.000 altında oyundaki en yüksek altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 33.807 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kuleleri toplam hasarda bir tahmin edin hadi. Şu an durun abicim, yoruma yazın. Kaç? Ama cidden yazın bak. Göz göze geldik, yazın. Ben diyorum ki size 22.000. Gidiyorum mouse'la üzerine 24.400 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Sanırım oyundaki tüm kuleleri ben kestim. Mükemmel ötesi bir hasar. 12 defa ölen bot lane'imiz var. 7 skorları var. Bu ikisi de 12 defa ölmüş, 7 skorları var. Yorick oynamasam, başka bir şampiyon oynasam muhtemelen kaybetmiştim. Ayrı kittirme size oyun kazandırır. Deneyin. Uzatmayacağım. Mükemmel bir gün geçirin. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.